Bugün sizlerle beraber e, F S on dört'ün yepyeni bir serisiyle daha karşınızdayım. Barış'ın tabletinde artık Barış serileri çekecek. Yanında Ece, Barış ve Ece, Ece Bey değil, o yüzden, o yüzden bey, beyler demeyeceğim. Barış, Erdem ve Ece var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ece.
Yalnız yine beyler dedin.
Aynen. Kankalar. Bunu aslında içimden bir istiyor, işçiye ver.
Hmm, evet bana da öyle diyor. Sen bunu işçiye ver. Git diğer traktörle depodaki malları sat diyor. Sana?
Anladım. Hadi o zaman depodaki malları satalım. Yepyeni seri. Barış, ben oynuyorum arkadaşlar.
Evet. Şu anda Tarık yanımda.
Korku oyunlarını tabii korku oyunları çektiğimizde emin olun ben oynuyorumdur.
Evet ben öyle çekemem ya. Zaten geçen videomuzda, geçen korku videomuzda arkadaşlar bilirsiniz Erdem altını etti. Kimmiş? Abi herkes çok düşük. İn.
İn.
İn. İn neresi?
İn şu.
Öf ya, ayrancıya gitmeyi hiç sevmem abi ya.
Çok uzağa gidiyor.
Yok o kadar uzak değil ya.
Beyler bayanlar. Yandan kayan.
Kaydıraktan kayanlar.
<laughs>
Kaydıraktan kayanlar, koltukta uyuyanlar.
Bayanlar baylar. Kaydıraktan kayanlar. Erdem Hırposu burada video izliyor. Tofaş. <laughs>
Oğlum ya videoyu kapat lan. Şurada video çekiyor. Barış gibi olma.
Gel bizi izle. Evet arkadaşlar. YouTube'u tahmin etme videosunda gittim. Oyun portalı izledim ve hatamı anladım. Keşke anlamasaydım.
Ama dislike yok Allah'tan.
He.
Allah köşeden köşeden gidik ama.
Ha, ben şuradan geç, şuradan geç. Ya oradan geç ya.
Yoldan gitmen gerekiyor.
Ne yaptın sen Tarık? Tarık! Kafanı keseceğim senin lan.
Kafa kafaya girdim.
Kafa kafaya verip hadi yapalım bunu. Totunç bizimle. Kafada bulur.
Sana ne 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 söylüyorsun ya?
Oyun portalında rap takla king şarkısını söylüyorum. Ne söyleyeceğim lan?
Arkadaşlar Barış oyun portalın en sevdiği fenomeni.
Öyle dur bir dakika.
En sevdiği fenomeni.
Oyun portal beni tanımıyor.
Portal oyun.
Bu da bilmiyor daha ya.
<laughs> Moruk portal oyun. Ben senin gibi horozun içine edeyim. Arkadaşlar yandan horoz öyle böyle bağırmış.
Vallahi bu bir şey söyledik, öldürün lan şunu dedik. Öldürmeyin hırpo. Koca kafalı ayı.
Başla biz videodan sonra görüşeceğiz.
Ne ya? Ne yapayım ya?
Arkadaşlar kanalımızın yardımcısını tekrar söylüyorum. Barış Can Akkuş. Arkadaşlar Barış Can Akkuş'un.
Akkus değil. Kesinlikle şunun deposu dolmuş olabilir işçiye verdiğimizin. Pislik niye depoyu doldurmadın? Hayır.
Arkadaşlar e, nasıl diyeyim, Barış'ın e, hesabı var. Facebook hesabı. Onu da takip ediniz.
Facebook hesabım var.
Takip etmeyi unutmayın.
Adı Barış Can Akkuş.
<laughs> Barış Can Akkuş.
Akkuş. Hotmail'ini söylemeyin lütfen. Günah. Ne yaptın sen?
Bunu sattık. iki bin yüz on iki in.
Mil.
İn.
Milan.
iki bin yüz on iki mi daha iyi, iki bin on iki mi daha iyi?
Tamam. İn, yine mi in? Yine mi ayrancı?
Yine portal oyun.
Daha bilmiyor ya şarkıyı, uyuz etme beni.
Harvester dolmuş, hiç boşuna hiç gidemem gidemem gidemem.
Vallahi. Harvester'ın beynine tüküreyim ben. Gitsin depoya doldursun.
Recep İvedik'e bak.
Ee, ben bunu izledim. Türk Pro.
Arkadaşlar Eiffel Kulesi'ne e, YouTube'da gördüm. Eiffel Kulesi'ne Türk bayrağı dikmeye çalışıyorlar. Çok beğendim. E, Eiffel Kulesi'nde öyle sallansaydı eğer.
Biz de çekek mi? <laughs>
Oğlum Eiffel Kulesi'ne gidiyor ya Paris'e.
Paris'e gidelim.
Ama Paris'e gitsem onu denerdim ben. Hakikaten denerdim.
Paris'e gitsem ben adamlarla savaşırım G T A beşteki gibi. Şu çitlerin arasına geç ne olur. Ne olur. Ben oradan hep geçerim. Oradan geçmeyi çok seviyorum da.
Yol uzattık.
Oha. Çarptı.
Hani babam bir çiftliği var ya.
Erdem orada YouTube'da dolaşıyor.
Bizim videolarımızı izle hadi. Hadi hadi hadi.
Şu korku oyununu açsana.
Aha gece gölgenin rahatına bak.
Gece gölgenin altına bak bir de dön kaderimin bahtına yat. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Yanımda Barış var. Hoş geldin Barış. Hoş bulduk. Arkadaşlar bu korku videosunu altımıza etmiştik biliyorsunuz.
Yok hayır, Erdem altına etmişti bir şey videoda ama bunda değil.
Yok bu değil. Bunda bayağı bir korkmuştuk.
Oğlum yürü git, videonun içine edeceksin burada. Hain.
Seyirciler onu gitsin izlesin. Portal oyun, oyun portal oyun.
Onu daha bilmiyorsun şarkıyı ya.
Sen söyle.
Vallahi hiç söyleyecek halim yok zaten, videoda sesim kötü çıkıyor.
<clears throat>
Benimkisi de böyle kötü çıkıyor. Ne olmuş?
Oyun portal oyun o o o oyun.
Hepimiz öksürüyor maşallah. Erdem şarjın az.
Oh ne güzel, çok sevindim valla.
Şimdi iki saat bizim videoyu bozmazsın. Şimdi iki saat bunun gıçı başı da oynayış.
Ne laf sokuyorsun ya, sapık mısın ya? Yürü git buradan. Seni istemiyoruz.
Ama doğru değil mi, gıçı başı oynayış?
Hı hı, sen oynatıyorsun.
He, Allah'ıma sana şükürler olsun. Vallahi hiç satamam.
Abo bey. E, ambarı. Oğlum full almadın hepsini.
Lan.
otuz üç olunca full alıyor.
Ana. <laughs> Erdem'in Erdem'in.
Dayı. Ne yapıyorsun dayı?
Alo.
Aa burada Barış Tarık bir oyun oynuyoruz.
Mehmet dayım bu.
He.
Sence kimin sesine benziyor?
Evet.
Tövbe tövbe almay.
Ayşe teyzem biri var. Düzgün koymazsan tabii ya.
Boş ver onu da alma hacı. Ambardan doldurursun. Vallahi nereye?
Ben siz erken gidecekmişsiniz ha.
Ne?
Bugün burada kalacak mısınız?
Oğlum ne yaptın? Ne yaptın? Doldurmasana. Hıpo şuradan full doldur da git.
Vallahi hiç gidemem.
Ya ne yapacaksın? Görev gitti. Hepsi var ya.
Bakalım bu nerede ünlüymüş. Yine indi olmasın.
Dur eminim. Hmm, Harbor.
Stüdyondan.
Harbor, Harbor. Harbor en yakınımızda zaten.
Harbor.
He.
Emin misin?
Evet, Harbor şurası.
Arkadaşlar Harbor'a gidiyoruz.
Harbor ezberimdedir kardeş.
Benim ezberimde. Arkadaşlar bu seriyi ben çekmeyeceğim. Barış çekecek değil mi Barış?
Evet.
Evet.
Umarım öyledir.
Multiplayer çeksene birileriyle.
Abi yanlış gitme ya.
Multiplayer çekmeyi biliyor musun Barış?
Evet.
Biriyle multiplayer çek. Multiplayer serisi bende.
Kimle çekeyim?
Biriyle çek işte.
Bizim arabalardan kimse oynamıyor ki ne sen hariç. Allah kimse F S on dört çekmez.
altmış.
Benimle çekmez arkadaşım ya.
Oğlum ya bir çık ya videoda koy şunu.
Videonun şey şeyini çıkardın ha.
Bence bu bitti. Çok çirkin oldu.
Oo güzel.
Sen beni ne tutayım Ece? Hiç konuşmuyorsun zaten ne videoda.
Bence çok çirkin.
Ya kapatın şu kapıyı ya. Arkadaşlar.
Erdem yürü git buradan. Gelme.
Anneannemgildeyiz.
Daha kapıyı kapatmayı bilmiyorsun.
Barış Erdem'e bağırıyor. Videonun başlığı Barış Erdem'e bağırıyor.
Hayır, F S on dört.
Yeni seri.
Öyle bir başlığın vardı senin lan. Hilekarlık yapma abi. Hack. Hacker seni.
Hacker.
Tövbe bir yürü git Ece ya. Sen de tarlayı ek. Ne yaptın lan?
İnek.
Sakın gidip mısır ekme ha tarlaya. Adam olacaksın. Harbor toplamıyor. O Harbor'un beynine.
Küfür etmeyelim lütfen.
Etmedim lan. Bunu daha almayı bilmiyorsun ha.
Arkadaşlar in. Allah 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 Murtaza za za. Buna gideceğiz.
Çiçek ekme lan. Döverim seni.
Oğlum çiçek daha iyi. Daha fazla para kazandırıyor. Portal oyun. Oyun portal, moruk portal oyun. O nasıl ya, hiç unuttum ama. Rapini bir ara dinleyecektim de unuttum.
Unutmasan şaşardım. Vallahi gidip annemi dövüyorum.
Portal oyun, moruk portal oyun.
<coughs> Arkadaşlar biz arkada fetih yapacağız. O koltuk senin, burası benim.
<laughs>
Hadi atıyorum bombayı. Topları ateşleyin. Allahu Ekber.
Bak bıraktı izliyor bu sefer de. Nere?
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Koltuğunuzu fethedeceğim.
Tövbe tövbe.
<laughs> Koltuğun fethi. Allahu Ekber. Bombaları mekana gönderin.
Oh.
Allah.
İnek diye sağdınız.
Topları ateşleyin.
Ben şu video bitsin, ben sizin hesabınızı bozacağım.
Tamam tamam ben fetih yapıyorum burada.
Şu video bitsin.
Allahu Ekber.
Şu video bitsin hele. Arkadaşlar bu videodan sonra böyle korku oyunlarından falan videolardan sonra ben Barış ile iyi benzetiyorum.
Ah! Arkadaşlar bu videoya bunu yaptığım için dislike atarsınız.
Lan! Hayır hayır arkadaşlar, no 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 no.
Like atarsınız adam falan.
Ah öldüm.
Sil, like atın like.
Yeniden doğdum. Spawner.
Like atın arkadaşlar.
Allah'tan spawn point çektim. Allah!
Lan kim kullanıyor bunu? İşçi. He. Aferin işçi.
Şu işi bitirsin işini. Dur bir arkadaşlar bir şeye bakacağım.
Ah! Kırıldı.
Kayıt on kırk birde başlamış. Bayağı bir olmuş. Barış kırk bir elli üçü kırk birden çıkar.
elli üçü kırk birden niye çıkarayım?
Çıkar.
on iki.
on iki dakikadır videodayız.
Ben valla... Oğlum ben senin gibi horozun...
Evet. Ağzımı boğazımı bana. Ah, dört yastıkla birden kalene saldırıyorum Erdem senin. Erdem senin kaleni dövüyorum. Oğlum ben ellerimle dövsem daha çabuk kırılır lan bu kale.
Döv. Tat tat tat.
Ulan yastıklara tüküreyim ben. Bunları bomba diye kullanmak en iyi fikir.
Hmm. Şu Barış, Barış, şu işini bitirsin, ben senin asabından güzelce geleceğim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ben size de kaç kere diyorum videoda bir şey yapmayın.
Allahu Ekber!
Lan lan oğlum işin bitti işin.
Allahu Ekber!
Şerefsiz mi ne lan bizden para koparmak için? Şerefsiz işçi. Şerefli işçi.
Ne oluyor?
Bizden para kazanmak için daha iki tur atıyor. Şerefli işçi ya. Yemin ediyorum şerefli işçi ya.
Abi geçenlerde işçiye verdim. Ekim mi çapalama işi mi ne için? Ne yaptı biliyor musun?
Hı.
Paraları beşer beşer aldı.
Tamam. He he.
He? Ece de şahidim. Almadım la beşer beşer.
Aldı.
Şimdi tekerli oluyor da sen görürsün o zamanlar.
Hala beşerli mi alıyor?
Çapalama işi, iş, işi için veya ekme işi ondan beşer beşer aldı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Like atın.
Bye bye.